Herkese merhaba. Bugünkü videomuz kış ayı yaklaştı. Şeylerimizi, filtrelerimizi temizleyeceğiz. Nasıl temizleneceğini göstereceğim size. Basit yolu, kolay değişiyor. Şimdi işlemimize başlayalım. İlk önce vanalarımızı bir kapatalım. Şu şekilde. Bunlar bazen sıkışıyor, bilginiz olsun. Eğer uzun süre kıpırdatmazsanız sıkışıyor, bir de kapatamıyorsunuz. Buradan sigortamızı da indirelim. Bu elektrik düzenleyicimiz, hani anakartımız yanmasın diye kombimizin elektrik düzenleyicimiz. Bu da termostatımızın uzaktan sinyal göndericisi. Şimdi burada ilk önce mutfaktan sıcak suyu açalım. Sıcak suyu açtığımızda mutfak, banyo fark etmiyor. Sıcak suyu açalım. Şuradan burasını açıp su doldurma musluğunu açtığımızda gördüğünüz gibi basıncımız düşmeye başladı. Yani su tahliyesini oradan yapmış olduk. Şimdi direkt buradan açarsanız ne olur? Bütün su buradan akar ve her tarafı ıslanmış olur. Dikkat edin. İlk önce mutfaktan sıcak suyu açıyorsunuz. Sonra gelip buradan boşaltma vanasına, doldurma vanası daha doğrusu bu. Kombimize su bastığınız vana var ya, onu açıyorsunuz. O bypass yapıp suyu tahliye ediyor mutfaktan. Şimdi bir bekleyelim. Sıfıra düşsün, ondan sonra sökme işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anahtardan ikisinden biri olmak zorunda bunları sökmek için. Şimdi ilk önce şu küçüğünden başlayalım. Bu su doldu. Ana su girişimiz burası. Bunu sökerek işlemimize başlayalım. Zaten fazla sıkı değillerdir. Biraz su akabilir. Ona da yapacak bir şey yok. Tamam. Filtremizi söktük. Evet, gayet temiz duruyor. Herhangi bir pislik yok. Diğerini de sökelim. Ben anahtar zor girdiği için direkt lokmayla sökeceğim. Ama bu sizde tabii yok. Olmadığı için mecburen diğer anahtarla sökmek zorunda kalacaksınız. Böyle bir lokma anahtarınız yoksa. Tamam. Bunu da sökelim. Evet. Şimdi. Evet, bakacak olursak yani şu filtremiz görüldüğü üzere bayağı bir tıkanmış. Yani fazla değil ama şu iç taraftan da bakılsa yine de bu sirkülasyonumuzu etkileyeceği için ısınma tam sağlayamayacak. Kombimiz tabi pompa güzel suyu sirküle edemeyeceği için ısınmamız tam sağlanamayacak. Belli bir süre sonra kombimiz hata vermeye başlar tabi. Su girişimizde sıkıntı yok ama tesisatımızda hafiften bir pislik var. Yine de bayağı var. Şimdi bunları güzel bir temizleyip yerine takacağız. Şimdi sıra yeniden toplama işlemimize geldi. Şurada o-ringimiz var. Buna dikkat edelim. Bunu kaybetmeyelim. Şu kesik kısım sizde de varsa bunu dışarıya bırakın. Şöyle sokun. İçeriye doğru sıkın ve bu kadar.
Bu eğer o ringi kaybettiniz, bir şey oldu ve yırtıldı, zamanla çürüyorlar. Teflon sarabilirsiniz. Fazla da sıkmayın bunu. Hafiften sıkın. O şekilde kalsın. Bu da aynı şekilde kesik taraf yine arkada kalacak şekilde takıyoruz. Tamam, bunu da sıkalım. 20 yokmuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Yani şimdi buradan yine kapatalım. Filtrelerimizi böyle temizleyebilirsiniz. Bu vanamızı kapatalım. Mert mutfaktan suyu kapattık oradan. Tamamdır. İlk önce bu vanamızı açıyoruz. Bunu açmadan önce şuradan basıncımızı 1.2 bar, 1.5 bara getiriyoruz. Tamam, şimdilik bu kadar yeterlidir. Suyumuzu da bastık. Kış ayında yapmamız gereken sadece peteklerden havasını mutlaka alalım. Çünkü hava yapmış olabilir. Ben şimdi almayacağım havasını. Çünkü kombiyi çalıştırmak gerekiyor. Öyle daha sağlıklı havası alınıyor. Bu vanamızı da açalım. Tamamdır. Arkadaşlar filtrelerimiz bu şekilde temizleniyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.